Remzi. Bırakın da karate yapsın lan, bırakın da karate yapsın, bırakın da karate yapsın.
Kardeş ha.
Sönmez yıkmayacaktınız ya.
Ah babam, vay garibim vay. Azıcık yatsın yatsın dur. Azıcık.
Öldü lan, durun lan elleme.
Ah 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 ah. İşte geberdi alçak. Nasihat verirsin ha bize.
Kaldır hala.
Hadi abi biz kaçalım lan.
Ya sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Bana.
Ama
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Girmeyin hanıma, hepinize de bir tekmik vursam var ya yuvarlarım atarım ha. Ayı gibi gülüyorsunuz lan.
Kim tuttu lan işini? Kim tuttu lan?
Benim haberim ne?
Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor.
Sönmezene kim?
Altı adını söylesen.
Sönmezene kim tuttu lan?
Kim tuttu lan sönmez seni kim?